Sebepsiz sevmektir aşk, nedeni olmadan bağlanmak birine, gözlerine baktığında erimektir içten içe, elini tuttuğunda titremektir tüm benliğinle, hatta sarılamamaktır utançtan, çünkü utanmak sevmek aslında. Sevmek nedir aslen? Ölmek mi uğruna, yaşamak mı onunla? Sevmek mi ömür boyunca, yoksa ayrılmak mı gerekince? Nedir insana başkasına bağlayan? Bilmez kimse bu soruların cevabını. Kimi güzelini sever, kimi özelini